Sevgili izleyiciler, şimdi kısa bir dönem için sizi Sydney'e götürüyorum. Sydney'de geçtiğimiz günlerde Yaman Tüzcet'in Avustralya'ya veda oyunu vardı. Ve bu oyuna da e, gerçekten bağlamanın virtüözü Nevzat Eser konuk sanatçı olarak katıldı. Gidiyoruz orayı izliyoruz ve Federation Square'de tekrar ekolün harika dansıyla burada oluyoruz efendim.
Ahu gözlerine kurban olduğum, bin zulümle üstüme gelme. Yüzünde tebessüm, elinde hançer, şu perişan halime gülme. Düşmanım mı oldun sevgilim iken, şu öksüz canıma kastetme. Bakışların gül idi şimdi bir diken, kanat fakat bırakıp gitme. Büyü mü yaptılar sana bir tanem, bu kızgınlık, bu nefret niye? Aşkım suç, ferman idam olsa, bu can feda o ahu gözlerine. Müzisyenliği dışında şairliğiyle de ünlü Nevzat Eser Bey ve grubu sizlerle. Buyurun.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladığın duyulmaz, gönül aldırma, aldırma. Ağladığın duyulmasın, gönül aldırma. Ağladığın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. En kötü günleriniz böyle olsun. Teşekkür ediyoruz. Tekrar buluşabilmek dileğiyle. Hoşçakalın efendim.
Ne aptaldır şu insanlar. Meyve toplamak için ağaçlara çıkarlar. Bekleselerdi onlar kendiliğinden düşeceklerdi. Ne aptaldır şu insanlar. Kadınların peşinden giderler. Bekleselerdi onlar kendiliğinden geleceklerdi. En büyük aptallıkları savaş yapmalarında olacaktır. Bekleselerdi kendiliğinden öleceklerdi. Genç yaşımda bir gece rüyama giren yaşlı, beyaz sakallı bir derviş rüyamda bana bu şiiri okudu. Ve dedi ki, Bekle. Ancak bekleyerek erişirsin o İstanbul kazan ben kepçe aradığın şeylere. Biliyorum dedi aradığın şeyleri. Nereden biliyorsun dedim. Ben dedi bir dervişim. Senin dedi aklını, beynini, düşüncelerini okurum. Evet dedim. Üç şeyin peşindeyim. Bilginin, ustalığın ve şöhretin. Bunları bulman kolay olmayacak dedi. Dublaj sesiyle dede. Bunlara erişmen için uzun yıllar acı çekmelisin dedi bana. Evet dedim, biliyorum. Bu acıları çekerken, bu çileleri doldururken mutlaka bir pirin, bir üstadın dergahına yüz sürerek başlamalısın dedi. Söyle dedim. Kim bu usta? Kimin dergahında çilemi dolduracağım da o zaman bilgiyi, ustalığı, şöhreti bulacağım? Senin mesleğinin piri adı şudur ki onun dergahına gidip yüz süreceksin dedi. Kim? Münir Özkul derler bir erenlerdir dedi. Bu sahne şovlarında bir seyirciyi katiyen görmeyiz. Onlar da bize derler ki, ya dün gece ikinci sırada oturuyorduk, hep bana baktınız, gördünüz mü? Hiç, hiç göremiyorum ki, ben onu da görür gibi yaparım. Efendim hep onlara konuşurum ya, hiçbirini görmüyorum aslında. Hatta bunun daha şeyleri var yani, daha acayipleri var. Dün gece sizi televizyonda seyrettim, siz de beni herhalde görmüşsünüzdür orada. E tabii gazinolardan teklif aldık. Gazino, gazinoculuk çok, çok popüler o zaman. Gazinoda fıkralar anlatıyoruz, taklitler, taklitler var o zaman. Demirel taklidi mesela. İşte borç inançtır. Böyle yollar yürümek istemez. Şimdi sizlere falan. Böyle onu en iyi Atilla Arcan vardı, o yapardı. Yani herkesin bir şeyi var. O en iyi yapanı var taklidi. Ondan sonra Erbakan taklidi. Onlar da ikili komedyen çalışırdı. Metin Akpınar'ın üzerine yap, yapan yoktur. Efendim bu seçimlerde iktidara geldiğimiz vakit ekmek kadayıfının altı kızaracak diye o onun taklidini yapardı. Ondan iyi yapan yok. Uğur Yücel, Turgut Özal'ın taklidini en iyi yapardı. Hah, ben bir taklit yakaladım, kimse yapamadı. Üç sene dört gazinoda çalıştım gece. Kimin taklidi mi? O zaman başbakan. Evet. Nasıl da benziyormuşum. Böyle gırtlağımı çıkarıyordum, şeyi de böyle. Böyle. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önümüzdeki seçimlerde sizlere oylarınızla sosyal adaleti getireceğini umuyorum.
Değerli konuklar, alkış tempomuza devam ediyoruz. Çünkü Nevzat Eser ve arkadaşları bizlere sundukları bu muhteşem konserden sonra hep beraber Allah'a ısmarladık demeye gidiyorlar. Ben de bakalım sağ kalırsak kim bilir kaç yıl sonra tekrar burada birlikte olacağız. Onun için sizlere dostluklarınıza çok teşekkür ediyorum. Bana bugüne kadar göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyorum. Burada çok az kişi kalmışız ama dostlar az olsun, güzel olsun. Elveda Avustralya, elveda sevgili arkadaşlar.